Mücadeleye başlayan takım ev sahibi Breidablik oluyor. Başakşehir'e başarılar diliyoruz. Karl Einarsson, Gunnlaugsson, Gunnlaugsson, şut şansı ve top dışarıda. Hasan Ali, Münir bir kez daha hareketlendi. Ortada Aleksic. İyi çıkıyoruz şimdi. Aleksic, Okaka yanında. Aleksic Münir'i gördü. Münir cezalarında. Münir vurdu ve kaleci bir kez daha. Münir çevirdi, olmadı. Şu ana kadar yakaladığımız en önemli şans. Anton Einarsson. Bu kez sol kanattan gidiyoruz. Münir. Münir, Hasan Ali ceza alanında. Hasan Ali çıkardı, sekti. Aleksic ve gol! Aleksic, Aleksic, Aleksic. Başakşehir deplasmanda bir sıfır üstün. Aleksic'in golü ve karşılaşmanın otuz sekizinci dakikasında golü buluyoruz deplasmanda.
Og mark Başakşehir skoraði leikmaður númer átta, Daniel Alexis.
Hasan Ali, Münir. Münir. Münir ceza alanına sokuluyor şimdi. Münir bıraktı araya. Güzel bir pas ve top ağlara gidiyor. Gol! Deniz Türüç. Münir mükemmel bırakıyor. Deniz Türüç bitiriyor ve Başakşehir farkı ikiye çıkardı. Steindórsson bıraktı. Sigurjónsson savunmadan çıktı ve top dışarı gidiyor. Az farkla dışarı gitti. Artık hücuma yakın oynamaya başladı yedi numaraları. Orta geldi. Tehlikeli bir an ve çizgiden çıkardık. Çizgiden çıkardık. Ingvarsson. Steindórsson. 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 Yerden bir vuruş ve top ağlarda gol. Karl Einarsson. Karl Einarsson topu ağlara gönderdi ve durum şimdi iki bir oluyor. Farkı bire indirdiler. Karl Einarsson'la. Kaysara bindirmeyi yaptı. Deniz içeri hareketlendi. Deniz şut şansı bulabilir. Deniz ve kaleci son anda. Anton Einarsson. Deniz Türüç ikinci golünü atabilirdi. Hasan Ali, Serdar. Serdar Gürler. Hasan Ali iyi geldik. Aleksic ve gol! Aleksic ve gol! İşte bu gol altın değerinde bir gol.
Og markahæstur skoraði leikmaður númer átta, Daniel Alexis.
Ve çaldı düdüğü. doksan dakikanın sonucu Breidablik bir, Başakşehir üç.
Og.